So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I Been awake for days.
Tecrübe konuşuyor.
So
Açık açık söylüyorum.
Selamünaleyküm.
Katil Yunus. Aleykümselam.
Hadi.
Katil Yunus mu?
Evet.
Kardeşim ben yukarı çıktım çünkü aşağı giden ölecekti. Ben de yukarıdaydım zaten. Nasıl beni beni
Tepkiye bak direkt veriyor.
Bu arada
olduğunu iddia ediyorsun?
Sabotaj başlarken olduğun yerde duruyordun.
yalan, bu yalan, bu yalan. Ben admin odasının oradan yukarı doğru çıktım.
Yok.
O ara Yunus'u falan göremedim. Kafeteryadan sola doğru gittim yani.
Ben daha sonra gittim çünkü Ahmet vardı orada. Ahmet aşağı doğru indi. Ben de korktum, yukarı doğru çıktım o yüzden. Yukarıdan gideyim dedim.
Sabotaj başlarken olduğun yerde duruyordun. Kesin sabotajı başlattın.
Oğlum çünkü çünkü odada bak Turgut vardı orada.
Hain. Vatan haini.
Ben öldürmesin diye içerideki Ahmet'i bekledim, Ahmet'in görevini bitmesini. Ahmet'in görevi de o kadar çabuk, ha, çabuk bitiyor orası. O bitebilir belki. O
Şu an,
Şu an, <laughs>
aracı
şu
şu
şey yaptı.
an resmen sıvıyor Yunus.
an sıvıyor biliyor musun? Şu an sıvıyor.
Yunus sıvıyor şu an.
Son, en son giden kişiyim zaten. Kardeşim beni suçlayan kişi hiçbir şey görmeyip beni oyladığına göre e, cesedi
Cesedi kim buldu? Ahmet mi buldu?
Abi ben Turgut'un ben ben Turgut'un dediğine dediğiyle birlikte Ka- Yunus dedi ki yukarıdayım dedi.
bulan söylesin. Nerede bulmuş adam? Ben yukarıdayım.
Ben onun olması imkansız çünkü direkt başlar başlamaz aradan çıktım, kafeteryadan sola doğru reaktörün oraya doğru koşuyordum.
Oğlum ben en son hareket eden.
Ben orada Yunus'u falan görmedim.
Kardeşim
Kafeteryaya daha yeni gelmişti oğlum.
bir şey söyleyeyim mi?
Biraz mantıklı düşünün. Ahmet vermiş.
Söyle Ahmet.
Ahmet sonradan indi oraya. Ahmet oradayken kim vardı? Beni Ahmet görmüş olması lazım. Ahmet söyle.
Bırakmıyorsun ki şükürler olsun. <laughs> Ben de konuşabiliyorum. Kardeşim bir kere Turgut değil. Turgut benim arkamda. Net bir şekilde cesedi ben gördüm. Yunus sağ tarafımda kaldı. Ya Hüseyin ya Mücahit. Mücahit hiçbir şey konuşmadı. Sadece vote verdi. Şüphemi çok çekti. Ben Mücahit'ten yana kullandım.
Ben ben iletişim kurmayı başaramadığımız için artık çok fazla konuşmamaya başladım.
Bilmiyorum. Ben, bence bahane şu anda.
İletişim kurmayı öğrendiğimiz zaman konuşmaya başlayacağım. Şunu söylüyorum, reaktör odasında sabotajı durduruyordum el göstererek üst taraf.
O zaman Hüseyin de olabilir bilmiyorum. Skipleyin istiyorsanız.
Ben <laughs> mücevherdim vermiş bulundum.
Abi ben reaktör odasını göremediğim için skipledim çünkü dediğim gibi yukarıda ben şeyi görmedim, Yunus'u görmedim.
Ben değil.
Ben kafeteryanın oradayım dedi. Ben oradan sola doğru, reaktöre doğru geçiyordum. Kimseyi görmedim o ara. Ama Ka- Yunus'u izleyeceğim ben bu el.
İşte uzayın, uzayın derinliklerinde güle güle.
Niye attınız lan adamı?
Ne oldu lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oğlum Turgut.
He.
<laughs> Kardeşim bak bu katil bizi yer kardeşim. Bak biz acemiyiz.
Kim o?
Sence hangisi? Bir karar vermemiz lazım. Bu ikisinden biri birader bak iki.
Bence Hüseyin amına.
Bana da sanki Hüseyin gibi geldi. Bence Hüseyin'i asalım.
Sen de olabilirsin Ahmet. Hayırdır amına koyayım?
Oğlum Ahmet, Ahmet R P yapıyor. Gülerek belli etti zaten. Sağlam R P yapıyor.
Hayır hayır ben değilim. Aga bak dur bir saniye.
Oğlum durup dururken durup dururken neden oraya bastığını bir açıklasana Ahmet.
Oy vermeyin. Açıklama yapacağım hemen. Açıklama yapacağım. Hemen oy vermeyin. Kardeşim ben çünkü gerçekten oradan e, ilk cesedi zaten ben buldum. Hemen arkamdan Turgut geliyordu. Yunus benim sağ tarafımdaydı. Yani nereye gittiğimi hatırlamıyorum. Yer olarak bilmiyorum. Yukarı doğru çıktım. Yani Yunus'un oraya gitmesi zor gibi geliyor. Hüseyin'i hiç görmedim.
Lan ben yukarıdan kafeteryadan direkt reaktörün oraya koşuyordum.
Yani
Çünkü zaten dediğimde o Yunus'u ben görmedim. Kafeteryadayım diyordu.
kardeşim bir saniye.
Yok şimdi ne yapıyordun?
Aynı şeyi Mücahit de söyledi. Mücahit de dedi ki ben dedi reaktöre ben gittim dedi. Şimdi Hüseyin de aynısını söylüyor. Bence Turgut kardeşim el birliği yapalım. Hüseyin'i asalım. Hüseyin de değilse direkt Yunus'a yapışalım.
Valla benim hiçbir şey yokken Ahmet'in bu basması bana biraz şüpheli geldi. Çünkü imposter Ahmet olsa şimdi birimizden birini astırsa direkt oyuna geçince bir kişiyi öldürünce oyunu kazanacak.
Kardeşim
Ahmet çok iyi oyun yapıyorsun. Helal kardeşim, yemem.
ben bir şey söyleyeyim mi? Hüseyin, Hüseyin bu kadar agresif bir insan değil. Şu an şüphe çektim. Turgut eğer ben ölürsem kardeşim tamam mı?
<laughs>
Hemen Hüseyin asın. Hemen Hüseyin asın. Ben temizim
Tamam kanka.
Sen bitti, oyun bitti.
kardeşim. Bana güven kardeşim. Ben temizim. Hüseyin asın.
Acı la.
Oğlum korkutmayın, birlikte duralım lan.
<laughs> Siktir git lan.
Lan Yunus git lan. Yapma ya, yapma ya.
Kardeşim atın Hüseyin'e amına.
<laughs> Ben sana.
Atın amına.
Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi tam kill geldi, basamadım. Çıldıracağım ya.
At şunu ama.
<laughs> İyi bari.
Oğlum biz ne pis adamsın. Bir de suçu bana atıyor.
Hüsnü, Hüsnü sen niye vuramadın?
Lan anlamadım, Q'ya bastım o ara hemen Yunus basmış bulundu ya.
<laughs> Al sen sen.
Ama Turgut, Turgut kardeşim ben
Oğlum adam beni suçluyor.
Bravo Ahmet.
sana demedim mi?
Bravo Ahmet.
Ben vermiş adam.
Oğlum ev,
Ya Mücahit
Kardeşim hakkını helal et. Günahını almışız
ev,
Discord sohbete bak.
ama.
bir şey olmaz bir şey olmaz.
efsane oynadım ama var ya.
<laughs> Ama kanka bak kili bulduğum yerde
Ne oldu kan?
Discord sohbete bak.
çok güzel denk geldi.
Discord'daki sohbeti.
Aynen. Siz dinlerken böyleydiniz. Ya Ahmet, ben sana niye güveniyorum?
Ben
Konuşmuyor Mücahit Hasan.
herkes tribe giriyor. Ben anlamıyorum ki kimle oyun oynayacağız biz ama.
Lan miçi kapalı eşeğin haberi.
Kardeşim kimse kimse tribe girmiyor. Burak oyun oynadık, bir kişi trip atmıyor.
Cidden bayağı da eğlenceliydi bu arada.
Saçma saçma triplere giriyor.
Adamsın lan sen. Kardeşim kanımı yerde bırakma.
Ne oluyor?
Kardeşim buna canı gönülden net info söylüyorum. Yunus'u elektrik odasından çıkarken gördüm. Özellikle elektrik odasında görevim yoktu. Girdim baktım cesedi gördüm.
Ben de Hüso'yu elektrik odasına gördüm.
Söyle, söyleyeceklerim bu kadar.
Hüso'yu elektrik odasına girerken gördüm.
Yok, Hüseyin admindeydi. Hüseyin'e ben güveniyorum. Yunus görüşürüz o.
<laughs> Çok komik lan.
Nasıl bir şey bu ya? İki tane kişi kestim. Oğlum sen oraya oksijen vermişsin. Sen oraya niye gidiyorsun? Göt herif.
<laughs>
Oğlum ne kadar alakasız yere gidiyor şerefsiz ya. Orada oksijeni kesmiş.
Yok ama şey tam sabotaj çıktı. Ulan dedim büyük ihtimal birini öldürdüler. Büyük ihtimal o yüzden sabotaja bastılar. Dikkat çekmemek için. Abi bir gittim seni görünce elektrik oda ilk oda elektrik odasıydı. <laughs> Baktım Ahmet'in leşi orada.
Keşke üstüne kaçsaymışım. Şerefsiz seni.
<laughs> Bir anda Hüseyin Hüseyin demeye başladı.
Lan ben öldüm ya bir baktım.
Yok kardeşim.
Aga görev yapıyordum.
Yok ya. Ahmet de
Yusuf
Öldüm bir baktım.
beni koruyordu bir tek arada.
aramızda kalmadı.
Yunus. Yunus baktım benim bıçaktı. Ben onu da şey yaptım. Yunus'la şey Kaan'la sizi kestim. Üçümüz beraber, beraber geldik ya çıktım bir daha geri girdim bakayım kim kimi keser diye. Yunus yalandan görev yapıyordu şerefsiz.
Ben de bakıyordum.
Yunus gördün mü nasıl görev yapıyordu orada yalandan.
Ha, gördüm ben de gördüm. Aynen.
<laughs>
Ben de ben de fark ettim ama bir şey demedim.
Hadi Ahmet.
Sonra şey yaptım. Kanka ben sigara içiyorum. Bir, bir dakikaya geliyorum. Beklesene.
Tamam ben de bir çay alayım o zaman.
Amına kodum Mücahit'in miki neden açmıyor?
Şerefsizler. Niye açmıyor lan bu harbiden?
Need for Speed Most Wanted iki bin beşte çıktı ya.
Açsana.
Tamam.
He.
Aykut bana soruyor PlayStation dörtte var mı?
PlayStation iki oyunu amına. dörtte var mı da bilmiyorum.
Oğlum.
O da diyor P S, P S ikide vardı,
Oğlum o oyunu niye oynayacak lan?
Ben beş yaşındayken oynuyorduk ha.
benim en sevdiğim oyundu. dörtte de
Müco
Bunu niye
var.
mi kaç Müco?
oynayacak?